Merhabalar arkadaşlar, transfer gündemine hoş geldiniz. Transfer sezonunun hızlı takımı Fenerbahçe stoper transferinde bitirmeye hazırlanıyor. Sarı lacivertler bir süredir görüşmelerde bulunduğu Lemos için Las Palmas ile anlaşmaya varmıştı. İspanyol basında da yer alan son haberlere göre transfer kısa süre içinde resmi olarak açıklanacak. Fenerbahçe'nin ciddi pazarlıklar yaptığı oyuncu için Las Palmas ile 1,5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında son anlaşmayı yaptığı vurgulandı. İspanyol kulübünün 3 gündür idmanlara da çıkmayan oyuncunun maaşından kurtulmak için düşük rakamı kabul ettiği ifade ediliyor. Avrupa'ya ilk olarak Rubin Kazan ile gelen 24 yaşındaki sağ ayaklı Lemos ardından Las Palmas ve Sassuolo formaları giydi. Lemos La Liga 2'de geçen sezon 26 maça çıktı. Mauricio Lemos Uruguay milli takımı formasında 2 kez giymişti. Diğer yandan yeni sezon öncesi yaptığı 9 transferle ses getiren Fenerbahçe 10. transferi içinde harekete geçti. Forvet bölgesine takviyede bulunmak isteyen Fenerbahçe'de Enner Valencia konusunda sıcak gelişmeler yaşandı. Meksika basını haberine göre Valencia ülkesi Ekvador'daki özel işlerini tamamladıktan sonra Fenerbahçe için Türkiye'ye hareket edecek. Geçtiğimiz günlerde Arjantin'de kız kardeşi kaçırılan ve zor günler yaşayan Valencia'nın Fenerbahçe ve Türkiye'yi yeni bir başlangıç olarak gördüğü gelen bilgiler arasında. 30 yaşındaki forvet oyuncusu son olarak Meksika'nın Tigres takımında forma giymişti. Valencia şu anda bonservisi elinde olan bir futbolcu. Öte yandan bonservisi elinde olan dünyaca ünlü yıldız Mandzukic'i listenin ilk sırasına yer alan Sarı Lacivertler bütün şartları zorluyor. Fenerbahçe'nin 2 yıl için 5 milyon euro garanti ücret teklif ettiği 34 yaşındaki golcünün kapıyı 8 milyon eurodan açtığı iddia ediliyor. Bu transferi bitirmeye kararlı olan yönetim önümüzdeki günlerde Mandzukic ile bir kez daha masaya oturarak ikna etmeye çalışacak. Fenerbahçe'nin teklifini 6 milyon euroya çıkaracağı, sözleşmeye bazı bonus maddeleri de koyacağı iddia ediliyor. Hırvat yıldızında biraz fedakarlık yapması halinde anlaşma sağlanacak. Diğer yandan Sarı lacivertlilerin gündeminde Diego Godin var. Uruguaylı stoperin menajeriyle temasa geçildi. Sarı lacivertlerin eski yıldızı Lugano'nun da görüşmelerde aktif rol aldığı iddia ediliyor. İtalyan basını Godin'in Inter'den ayrılma kararı aldığını ve sözleşmesini feshetmek için görüşmelerde bulunduğunu öne sürmüştü. Inter forması giyen Uruguaylı deneyimli stoper Godin ve bir başka önemli oyuncu olan Brezilyalı Hulk'un menajerliğini yapan Luis Pompeo İstanbul'a geldi. Bu mekandan çıkarken konuşan Pompeo özellikle Godin ve Hulk'un transferi için geldiğini, İstanbul'da yer alan 3 büyük takım ile görüşebileceklerini sözlerine eklemişti. Sarı lacivertlerin gündemindeki bir diğer stoper ise Wolfsburg'da forma giyen Marcel Tisserand. 27 yaşında 1.90 boyundaki Kongolu stoper için kulübüyle görüşmeler başladı. 2022 yılına kadar sözleşmesi olan oyuncu satın alma opsiyonuyla kiralanmak isteniyor. Geçen sezon 15 maçta 1 gol ve 1 asistle oynayan Kongolu savunmacı 1.90 boyuyla hava toplarında oldukça etkili bir isim.
Ve diğer yandan Fenerbahçe'de Vedat Muriqi'nin Lazio'ya transferine kesin gözüyle bakılırken Sarı Lacivertliler 26 yaşındaki golcünün yerini doldurmak için çalışmalara devam ediyor. Ve gündeme gelen sürpriz isim Kevin GAMEİRO. Fenerbahçe yönetimi Valencia'da forma giyen Fransız golcü Gameiro'yu kadrosuna katmak istiyor. Sarı lacivertliler bir sene daha mukavelesi olan 33 yaşındaki golcüyü bonservis bedeli ödemeden alma niyetinde. Tecrübeli golcünün menajeriyle de temasa geçen Fenerbahçeli kurmayların futbolcuya önerdiği ücret ise bonuslarla birlikte senelik 2,5 milyon euro. Geçtiğimiz sezon La Liga'da 29 maça çıkan Fransız santrafor 29 maçta 6 gol ve 2 asistlik performans sergilemişti. Kevin Gameiro'nun Valencia ile 2021 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Ayrıca Fenerbahçe'nin gündeminde olan Hulk ve Godin için Türkiye'ye gelen Pompeo, buraya geldim, aynı Portekiz, Çin gibi ülkelerde yaptığım işi yapmak istiyorum. Godin ve Hulk için geldik. Hulk şu anda Çin'de oynuyor, bilhassa onun için geldik ifadelerini kullandı. İstanbul'un 3 büyük takımıyla görüşmek için geldik. Türk futboluna katkı sağlamak istiyorum dedi. Fenerbahçe sorusu üzerine Fenerbahçe'de bu kulüplerin arasında şeklinde konuşmuştu. Evet arkadaşlar, Hulk daha önce Galatasaray'ın da gündemindeydi ama Diego Godin'i Fenerbahçe istiyor. Menajeri de İstanbul'a geldi. Görüşmeler devam ediyor. Fenerbahçe Godin transferini de açıklayabilir. Fenerbahçe transfer gündemi oldukça yoğun. Biz de sizlere aktarmaya çalıştık arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.